Beni kızdırmayın. P K K terör örgütü. Bak beni kızdırmayın. Köylere gitti. Kocalarını evden çıkardı. Kadınlara tecavüz etti. Alçaklar, alçaklar. Alçaklar. Bizim başımız ağrımaz. Onların sesini keseceğiz. Keseceğiz, keseceğiz. Türkiye'nin yapacak çok işi var. Milletimizin yapacak çok işi var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakı'nın yapacak çok işi var. Allah bizi milletimize, medeniyetimize, bize bırakılan tarihi mirasa mahcup etmesin. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hanımefendi, hanımefendi, bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Sen bu resimlere bak. Çocuk terörist bunlar, çocuk. Çocuk terörist. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Çocuk terörist bunlar, çocuk. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunlar sizin burada P K K'nın sözcülüğünü yaptığınız terör örgütü. Annelerin evlatlarını, çocuklarını kaçırıp ellerine silah verdikleri çocuk terörist. Şunu görüyor musunuz? Çocuk terörist. on dört yaşında, on beş yaşında. Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Az buçuk. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Terörist onlar. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bunlar, bunlar emekçi. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İşçi bunlar, işçi. Alın teriyle para kazanmak isteyenler. P K K'nın kölesi olmuşsunuz.